Ne haber? Nasıl gitti?
İşte var gibi bir şeyler. Turta murta yedik. Sen de?
Çocuktan al haberi demişler ama hiçbir şey çıkmadı. Neyse bir kaynağım daha vardı bakalım.
İyi. Sarsana bana da bir tane.
Vallahi. Otele geçiyorum. Ay.
Yapıştı, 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 yapıştı. Dur, dur. Yavaş ama.
Dur.
Ama dur.
Çek.
Aa! Aa!
Bıyık da gitmiş oldu.
Allah'ım. Nasıl oldu peki böyle?
İyi. Küpeler yakışmış.
Öyle mi diyorsun? Bunu da yiyemedik.
Macunu bulduk, kıllısını aramayalım.
Oldu. O zaman ben otele gidip bir temizleneyim de.
Hadi bakalım.
Karısının pek bir şeyden haberi yok. Ama elması satacakmış öyle demiş. Yani bu bir tehlike olabilir tabii.
Lemi?
Ha? Kilisede bir şeyler geveledi ama gramofonu ters bağlayıp kaydetmeye çalıştı. Ama kayıt çok kötü, bakın.
Çaldı ıslık, daha da şu tuttu, iki tane keçe şöyle eşek.
Değil.
Onların çanına ot tıkamak benim boynumun borcu olsun. Elması da sattım mıydı? Daha da burada benim tozumu bulamaz it oğlu itler.
Aa.
Evet.
İşte.
Gizlice fotoğrafını da çektim ama 10 gün sonra veriyor fotoğrafçı.
Gizlice mi?
Ne oluyor lan?
Sende önemli bir şey vardı hani?
Var. Elmasın yerini biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Çakı konuşturdum.
Çak, elmas nerede? Kasada. Peki kasadan nasıl alacağız elması?
Biz almayacağız. Kendi verecek. İşte kafamdaki kumpanya. Forty Rivers Oil Wrestling Championship.
Yağlı güreşler.
He, bizde de vardı bir dönem ama yağ bitince kaldırdık.
He?
18 Haziran ne? Cannonball'un kurtuluşu. Bu pezevenk kimden korkar? Valilikten, mutasarrıflıktan. Lemi, derhal valiye bir telgraf çekiyorsun. Osmanlı Sultanı Cannonball kasabasını Tophane ile kardeş kasaba ilan etmiştir. Kurtuluş gününde düzenlenecek güreş müsabakalarının ödülü elmas bir kolyedir. Teşrifleriniz falan. İmza diye de Şerif Lloyd yazdım mı tamam bu iş.
Aziz, sen büyük bir beyinsin. Aferin, çok iyi.
İşe yarar mı dersin?
Kısmet.
E kısmet?
Ayarlayacağız.
Hala toz olup gitmediler. Bir dümen çeviriyorlar ama anlarız, bir bakalım. Çak, şuradan bazı haydutların listesini ver hele. Onların hakkından gelecek bir deli bozuk bulmam lazım. Lan bu değil. Şu anasını babasını kesenleri ver.
Jesse James. Yaramaz. Billy the Kid. Daha dünkü bebe. Bonanza'dan has. Lan bu melek gibi olan kim koydu bunu buraya? Sonra kaldır bunu, oğlanın başı derde girmesin. İşte. Bakberi.
Buyur Şerif.
Çak. Rahat dur. Brokeback'li Bakberi. Bu işi ancak sen halledersin Bakberi. Ele dağdan gelip burada boru öttürmek olmaz. Öyle değil mi? O kel kafalıyı var ya, öyle bir yere ser ki bir cannonball'lu olarak koysun, kaparsın, kaparsın, kaparsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleyk... Hah, geldi işte.
Güreş turnuvası düzenliyor musun Şerif? Adımı yazdırmaya geldim.
Bırak şimdi güneşi de geç bakalım şöyle. Brokeback'li Bakberi. Bakberi senden şikayetçi. Ben kanun adamıyım. Aranıza girmek olmaz. Bakberi seni düelloya davet ediyor.
Davetine icabet ederiz, geri çevirmeyiz.
Osmanlıymışsınız galiba Aziz Bey.
Evet, İstanbulluyuz.
İstanbul'un hamamlarını çok duydum. Türk hamamı.
Evet, gerçi biz Samatyalıyız ama Galata'da da arkadaşlarımız var. Teşrif edersiniz İstanbul'a.
Ay hiç çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde. Aslında gidilse bir gün hamamlara böyle sıcacık bol köpüklü.
Hamama giren terler yalnız.
<laughs> Anladım ne dediğinizi.
Ben anlayamadım.
Ne oluyor lan? Düello dedik. Düello ne oldu?
Böyle haza bir beyefendiye ateş edilmez. Salonda bir şeyler içer miyiz Aziz Bey?
Siz için biz daha sonra iştirak ederiz. Herkese saygımız vardır. Şerif, adımı yaz. Hadi selametle.
Görüşmek üzere. Bir gün bir kadeh içkinizi içerim.
Başımla beraber.
Umarım.
Ne yapıyorsun lan? Biz sana adamı vur dedik, sen kendine vurduracaksın civelek.
Şerif, seni var ya buraya çivilerim. Delirtme beni.
Aziz Efendi. Aziz Efendi. Kuru kuru olmaz.
Dur ulan.
Dur bir antrenman yapalım, hamlığın gitsin.
Dur ulan yağlama. Daha fazla yağlama, başımız belaya sokacağız.
Sırtıma sür biraz.
Dur ulan gel, konuyu bilmiyorsun. Yürü.
Bu kim?
Yürü yürü.
Kel, kur, kendi işini kendin gör. Bak beri. Lan beri bak! Geç söyle akşam vaazından sonra Şerif seni düelloya çağırıyor de. Sen de her zamanki gibi çanın oraya geç.